Babuşlar, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Forest'a devam ediyoruz. Bu sefer e, kadro biraz daha ufaldı.
Evet.
Ama yine de devam ediyoruz abi. Tuzaklarımızı yapacağız, mağaralara ineceğiz ve yargı dağıtacağız abi.
Olabilir.
Ya Hacı abi, bende yine ortalık bir karanlık oldu ya Zor Bey.
E S C'ye bas. Bir sağa çek. Şey sola çek.
Orijinalden M bir M bir otuz bir miydi?
Aynen. Aynen. Sola çekeceksin kısaca. Soldaki tike tıkla.
Birazcık böyle bir pastelimsi, hafif sisli gibi yapıyor lan bu da.
Ama görüntü geliyor.
Yani en azından görüntü geliyor.
Gündüz o yüzden
Ben niye bu kadar pingle oynuyorum ya?
gündüz düzeltirsin. Abi şuradaki tuzağı bit bitirsek yardım etseniz.
Kanka dal toplayıp duruyorum ben, ne yapayım?
Ben yardım ediyorum.
Telefon güncelleme falan mı yapıyor?
Belki. Ben o yüzden ya, aferin.
Tamamladım zor bir abi.
Aferin. Tamamlamanla bozman bir oldu.
<laughs> Left four Dead iki e, oynarken pingin oluyor muydu Berkay?
Hayır.
Beyler sesi duyuyor, ses, ses geldi.
Egemen konuştu.
Hayır, bağırıyorlar abi.
Telsizden konuşup duruyorlar.
Sen de anca beni ispitle. Gıcık.
Zor Bey çok fena bağırıyorlar.
Öldür.
<clears throat>
Ne yapalım abi yani?
Abi sanki kulağıma fısıldıyorlar gibi bak, yemin ediyorum altıma sıçtım olduğum yerde.
Ya şöyle bir şey var. Oyunu kuran kişiye o sesler gelmiyor nedense. Yani. Niye olduğunu bilmiyorum.
Ayak yiyeyim bari.
Kanka yemin ediyorum altıma ettim lan. Ne biçim geliyor ses?
La dibimde çıplak kadın var, YouTube'dan ban yiyeceğim. Abi ciddi ciddi çıp...
Dibinde mi? Onu ben de görmek istiyorum, dur.
Yani
Bekle. <laughs> Ben de ban yemeye doğru adım adım koşturuyorum.
kanlara bulandı.
Zor Bey!
Ya kanlara bulandı. Gö- görünüyordu biraz önce.
Zor Bey! Nerede? Hani? Hani nerede, göster bana. Göster.
Burada.
Karı varmış.
Lan ayağa dikildi bir.
He?
Kardeş bu kel.
Biraz önce görünüyordu her yeri.
Kardeş bu kel yalnız.
Yani YouTube yüzün yani oyun yüzünden YouTube kanalım kapanacak.
İyi ben omuzlayıp götürüyorum hadi eyvallah.
Yine erkek oldu ha omuzdayken.
Yapma ya. Berkay bir iğrendim, al sen götür gözünü seveyim ya. Bir elim ayağım titredi ya. Bir elim ayağım titredi ya.
<laughs> Abi yenisi geldi.
Ha?
Galiba. Yok ben çok yorulmuşum o yüzdenmiş.
Yenisi mi geldi?
Kola çakayım ya. Abi kola bulmamız lazım bir sürü.
Abi su dibimizde ya.
Ama şey kola enerji veriyor ya.
Enerji için uyumak gerekiyor diye biliyorum. Doğal yöntemler.
Google'u yere mi attım lan?
Uyuyalım.
Abi bu komodo ejderlerine falan ne oldu ya? Update'le ağzına tükürmüşler, yakalanmıyor yaratık.
<laughs> Artık öyle.
Komodo ejderi lan altı üstü. Önceden mızrağı sokuyorduk, on beş yirmi tane öldür. Şimdi uğraş bir ton.
Ya şunu sırtına alır mısın güzel arkadaşım? Heh. Ya oyun bir karanlık gibi ya. Ha, çünkü benim monitörüm game mode'da. Ha, şimdi night vision.
La bir dur kertenkele bir dur. Vallahi sıfıra yatıyor etrafımda nispet yapar gibi ya. <clears throat> Dört tane damarım tıkandı zor bey.
<laughs>
Kardeş koş. Yakala o kertenkele, bizim olacak.
Samet abi yoruldum.
Berkay.
Efendim?
Berkay bu kertenkele niye bizden hızlı koşuyor lan?
E, çünkü o kertenkele.
Oy.
Ay bir hapşırdım ağzım yamuldu ya. Yemin ediyorum götü başı dağıttık arkadaş hapşırınca.
Hastalık.
Aynen kanka, ben hasta olacağım ya büyük ihtimalle.
Geçmiş olsun.
Sesimden falan.
Sesleri duyuyorsunuz mu?
Bu sefer de ben bir şey duymuyorum.
Geliyorlar, geliyorlar diyeceğim, yalan olur.
sekiz yüz K pingim var, açılın.
Biraz önce rüzgar geliyordu, geri gitti. Geyikler böyle ışınlanıyor falan. Ne güzel bir yer ya. Yani biz o kadar güzel bir yere yerleşmişiz ki. Neyse biz mağaraya mı gitsek, ne yapsak?
Hacı ben...
Kapıyı açık bırakıp giden kim?
Şey diyeceğim, kadının kollarını bacaklarını her yerini kesmişsiniz. Sadece göv şeyi vardı, gövdesi vardı. Yani. Ne kullanım amaçlı mı şey yaptınız, bıraktınız orada?
Samet abi bırak şey yapayım dedim. İyilik olsun.
Lan ben bir şey yapmadım, üstüme iftira atmayın.
Severim. Hayır ben yaptım, sana şey yapıyorum, veriyorum.
Ay canım, hediye mi?
Evet.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Valla abi şöyle rivayetler duyuyorum abi, doğum gününde sana e, şişme hanımefendi alacağız falan gibisinden.
Pişmanım efendi.
Şişme hanımefendi bak nasıl nasıl da yumuşatıyorum.
<laughs>
Abi inşallah öyle bir şey yapmazlar ya kanka, bak mahalledeki tüm arkadaşlarım bu şekilde tehdit ediyor beni. Lan düşünsene doğum günümde hediye geliyor falan, kargo. Açıyoruz bakıyoruz kargoyu. Ailecek.
Doğum günü ne zamandı abi?
Kanka on yedi Nisan.
Tamam abi. on yedi Nisan'da posta kutuna iyice bak.
Bakayım kanka.
Posta kutusuna gitmez gerçi o da, neyse işte anladın.
Samet abi seni neyle tehdit ediyor ya?
Ha?
Evinden bomba yollayacak.
<laughs>
<clears throat> Aha ışık.
Yok ya.
Işıklı abiler geldi. Işıklı abiler geldi.
Ben çay içiyorum hacı. Sen uğraş ışıklayabilirler. La bu tencereyi niye koydunuz buraya? Yemek mi pişiyor?
Allah yandı. Yok, su ısıtıyorum.
Ben odun getiriyorum alev için.
Niye su ısıtıyorsun? Bir şey diyeceğim.
Öyle nasıl öyle bir bakayım dedim.
Mutasyona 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 uğramayan yerliler tarafından mutasyona uğrat. Aha! Kapışıyorlar, kapışıyorlar. Kapışıyorlar lan. İzlemeniz lazım. Çabuk gelin.
Neredesin?
İki yamyam birbirine girdi. Dur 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 dur.
Neredesin?
Bunları kapıştıracağım. Samet abi sağındayım. Bak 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 izle izle.
Oğlum ben bu...
İzle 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 bak izle kapışıyorlar bak bak.
Ha tamam.
Dur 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 dur. Bak izle bak. Bak ışıklıyla ışıksızlar kapışacak. İzle izle.
Bize geliyorlar kanka.
İzle. Hayır hayır kapışıyorlar bekle. Uzaklaş biraz.
Geliyorum, ben de geliyorum.
Eline flare al. Eline flare al. Lan nasıl alacağım ben bunu? Heh.
Ana bu ne?
Dur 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 uzak dur uzak dur uzak dur. Dur bana saldırmazlar. Saldırmaz dur. Kırmızı şey varken saldır.
Samet abi direkt öldürdü.
Sana saldırmayabilir ama bize saldırıyor kardeş.
Abi görme. Hayır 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 elinde bu varken saldırmazlar bak. Kırmızıya tapıyorlar.
Tapıyoruz. Bir dakika ya, biz en son boyaydık, ne oldu?
Kim? Bak bak izle bak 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 saldırmıyor. Aa saldırıyor. Lan sen bana nasıl saldırırsın?
Samet abi ben bu koyduğun alevi tamamladım ha.
Onu ben koydum.
Nereyi tamamladın?
Tapıyorlar tapıyorlar tabi canım.
Ha pardon.
Onu ben koydum. Abi görmeniz lazımdı. Işıklı bir atladı bunların üstüne.
Bir de yerliler bagda kalmasa şurada.
Oyunun hikayesi öyle biliyorsun değil mi? Tamam abi.
Efendim canım.
Oyunun hikayesi öyle biliyorsun değil mi?
Aa, hayır, hikayeyi bilmiyorum. Aydınlatır mısın beni?
Şimdi şey. Bu ya ama final spoiler olacak, izlemeyen varsa boş ver anlatmayayım.
Yaktım ben burayı ya.
Şeyde.
Abi ben açıkçası <clears throat> şu an multide takılmak için oynuyorum yani hikayesinin sonunu biliyorum ve bok gibi onu da biliyorum.
Ya ben de biliyorum da ya ben de biliyorum da yerlilerin bir hikayesi var işte. İki yerli hani birisi demişti ya ilk oynarken hani ben dediydim yerliler birbirine saldırıyormuş falan diye.
Hı hı.
Onun amacı varmış işte. Yani normal yerliler öbür yerlilerden intikam alıyormuş, anladın mı?
He, bir yerliler var, bir de çakma yerliler var.
Hayır, bir mutasyonlu yerliler var, bir de mutasyonsuz yerliler var.
Ben kertenkele kaçtım.
Ee, aşağı yukarı tahmin edebiliyorum abi.
Ha aynen işte o hani oynuyorlarmış ya, şey yapıyorlarmış falan hani ya.
Aşağı yukarı tahmin edebiliyorum dedim.
Samet abi.
Hah.
Ah.
Ya bizim buraya niye yağmur yağmıyor?
Kardeş ben ne yapayım bunu?
<laughs>
Şamarlarım oğlum seni. Seni elle döverim. Seni takma elle döverim.
Ya bir şey diyeceğim, buraya yemeği kim koyuyor inatla hala?
Biz koymadık.
Ya şu,
Ben benim yemeğim bile yok.
Ama yapmışlar madem yiyelim.
ya yemek koymayın bak şuraya asın asın. Alo yanıyor gidiyor Samet abim benim. Kömür oluyor.
Kömür yiyoruz abi. Biz sabahtan belli kömür yiyoruz.
Karın da doyurmuyor ya.
Kocaman odunla geziyor adam ya.
Alsın şuraya. Kol bacak ne varsa alsın şuraya. Şimdi ne yapalım? Gidelim mi mağaraya?
Rakun baga girdi, elle vura vura öldürdüm.
Mağaraya gidelim mi?
Gidelim kanka.
Aa beyler geyik bug'a girmiş. Durun öldürüyorum.
Tamam.
Zor Bey. Zor Bey.
Efendim.
İkinci el temiz sağ el var.
Bir tane kemik lazım ya.
Kullanır mıydın?
Hey?
İkinci el temiz sağ el.
Sahil mi?
Al.
Sağ el mi? Evet.
He, sağ el.
Dur ben yerim onu.
Egemen aldı.
Oğlum ye diye ne olmadı ya? Niye yedin adam?
Egemen aldı bile. Egemen affetmedi.
Bak kurutulmuş etleri alın çantanıza. Basılı tutmadan bir kez bas çek yaparsanız alın.
Abi bir şey soracağım. Zor Bey, sabah oldu, biz bir günü boş boş mu geçirdik?
Hayır zaten yarım gündü. Şu geyiği öldürür müsünüz ya? Sinirim bozuldu.
Oğlum hangileri kurutulmuş belli olmuyor ya.
Şu geyiği öldüreceğim diye duvarı parçalayan arkadaş.
Benim.
Bak araları ayrılmış. Niye öyle bir şey yapıyorsun Samet abi?
Efendim canım. Bilerek yapmadım ki.
E, o eti alan da kurutsun.
Benim. O da benim. Ama kurutamıyorum çünkü kurutacak yer yok. Kurban.
Var. Orada yeri ara buluyor. Bu duvarı tamir edemiyoruz. Çok güzel. Şimdi uyuyalım da enerjimiz fullensin. Hadi gel. Kolam yok benim. Sabah olsun gidelim. Alo. Herkes içeride.
Dur tamam.
Kola içeride var bir tane evde. De ben çökeyim. Sen içem.
Ya bu cesedi buraya atıyorsunuz bari şuraya da koymazsın diye. Ya ne kadar pissiniz ya. Ben olmasam hepiniz öleceksiniz ya.
İçeride bir tane çokanatla bir tane kola var. Save alalım.
Çokanat ve kola. Zor Bey asacak yer yok Zor Bey ya.
Var abi sol taraf sağ sol taraftakinde aynı.
Üstünde dursun. Uyuyak uyuyak hadi, benim enerjim G G ya.
Okey, geliyorum abi uyumaya. Bir de save alayım.
Davut'un ödevi varmış.
Anladım.
Herkes for, bana Forest al. O Forest videosu falan diye yorumlar var. Bak enerjimiz fullendi.
O zaman haydi mağaraya.
Sağlık fullendi mi? Sağlık fullenmemiş. Şuradan yemek yemeyeyim. Üstümde var ama şuradan yiyeceğim.
Berkay Pink'ten ölüyor abi efendim.
Samet abi. Efendim. Aynen. Ölüyorum niyedir bilmiyorum ama.
Kanka yürüyorsun, kendi kendine patinaja falan düşüyorsun. Biz artık sana aldırış etmiyoruz ya.
<laughs> Cidden bugün ölüyordum ya. Bugün iki kere ölümden döndüm. Azrail canımı alacaktı. Karar değiştirdim.
Niye?
La bugün okula gidiyordum. Yollar buzmuş. Bir giderken düştüm böyle kayıp. Kafa üstü geberiyordum. Bir de gelirken düştüm.
Çok aksiyonlu geçmiş.
Aynen biraz öyle oldu.
Abi yerler birbirini mi öldürdü?
Vallahi öldürüyorlar işte bak, kapışmışlar. Bakayım
Al şunları eve koyalım
Samet abi
bir ikisini bırak be abi.
da öyle gidelim.
omuzladı.
Bir bırak bak abi, bak bu normal yerli, bak vücutları farklı, fark ettiniz mi? Bak bu diyor saldırıyordu işte bu. Bu normal yerli, bu da mutasyon yerli.
Biri kendini yemiş.
Hangisi normal, hangisi mutasyona uğramış?
Teni açık olan normal yerli.
Ya ikisi de mutasyon.
Hı hı.
Hayır. Hayır, mutasyon değil. Bu normal yerli bak şu an aldığımız.
Omzumdaki
Bu yerdeki de mutasyonlu yerli. İkisi birbirine giriyor, kapışıyorlar.
Anladım.
kendini yemişler oğlum işte belli.
Bir şey diyeceğim, yerlilerin sayısı çoğaldı. Samet abinin götürdüğü burada kaldı gene.
Nasıl ya?
Şuraya at da Egemen, şurada buglandı ya item. Şuraya atın, şuraya şuraya. Buraya atın.
Oğlum ben eve götürdüm. Yeriz, etini alırız diye.
Ne işe yarıyor bu? Ne işe yarıyor bu?
At buraya işte, G'ye bas at. Niye eve götürüyorsun?
Eve götürme. Ben eve götürüp attım oğlum, o baga girmiş.
At at.
Ne işe yarıyor ki bu?
Ya bonfire işte, kapıyı kapatın da gidelim hadi. Alo Egemen. Hadi gidiyoruz.
Ama ne çalıştık be usta geçen bölümde.
Şimdi mantıken mantıken bu tarafa gidince şey varmış olacağız.
üç bin beş yüz pingimle yine.
Gelin. Ee, pilot kabinin oraya varmış olacağız.
Geçen gitmedik mi oraya?
Hayır gitmedik. Egemen nereye gidiyorsun?
Geliyorum.
Gruptan ayrılma. Yalnız yakalayanı kurt kapar.
Kurt kapan.
Sürüden ayrılanı kurt kapar. Ama tabii çok yakışıklısın ha.
Çektim okumu gidiyorum.
Oo, Allah razı olsun karşım. O senin güzelliğin.
<clears throat> Ok bizde yapsak ya abi. İki sopa, bir ip. Değilmiş.
Rope.
İki sopa.
Evet. Kaç ip? Ha, iki ip.
İki ip mi?
Başka ne istiyor? Taş mı istiyor? Yok.
Abi büyük rope'tan istiyor.
Tamam. İki sopa, bir şey.
Slotları birleştiriyorum.
Tamam. Büyük rob. İpten kastım o. Başka ne istiyor? Çubuğu tam mı istiyor?
Samet abi. Samet abi.
Efendim.
Yok. Oğlum başka ne istiyor?
Kanka
Üç sopa
Bir dakika.
bir bak bir sopa, bir ip, bir cloth.
mı istiyor? Öyle miymiş? Bir sopa, bir ip, bir kilo.
Evet.
Tamam. Şimdi
Hacı e, ok nasıl yapılıyor?
bir sürü sopa ve tüy. Yok sopa tüy.
Sopa ve tüy inşallah vardır tüy.
Kuş tüyü aynen.
Yok yok sopayla baltayı birleştir. Küçük şey yok. Nasıl yapıyorduk bunu ya?
Şeyle yapıyorsun abi. Feather'la yapıyorsun işte.
Ha bir sürü, doğru doğru. Bir tane sopa abi, bir sürü kuş tüyü. Full kuş tüyü.
Kuş tüyüm var mı ki benim?
Bir çantada olur.
Ben avladım bir iki kuş işte geçen bölümlerde de.
Aynen. Ben de avladım ama senin kadar kasmadım yani.
on
Yok hacı, ben şey
Oraya o kim
sekiz tane okum var, o kadar
yapamıyorum ya.
lan?
kastım ama. Aa
Yerli.
Bu kim lan?
yerli.
Yerliler.
Ha, bak onlar mutasyonlu işte bunlar.
O zaman dal. Allah ödüm koptu.
Diğer yerliler normalde diğer yerliler saldırmıyormuş biliyor musun abi?
Abi önüme ders programı düştü, ödüm koptu ya.
Abi o yerliler insan da yemiyormuş bu arada bildiğim kadarıyla. Gelin.
Onlar yerli işte abi, bizim gibi insan değil mi?
<clears throat> Aynen işte onlar insan yemiyormuş. Diğerleri yiyormuş mutasyonlu olanlar. Hani tenis toplu abiler falan bunlar yapmış. <laughs>
Anlamadım şimdi mutasyonlu olanlar mı tenis topluları yiyor?
Yanlış tarafta yanlış.
Abileri ya mutasyonlu olanlar. Diğerleri ise iyi yerliler. Ama bizi de şey sanıyorlar herhalde, ondan saldırıyor. Hikayesi öyleymiş yani.
Anladım. Ya çok boktan bir hikayesi var, o yüzden takılmıyorum ya.
Karışık. Bir bölümü de hikayeye ayırabiliriz yani. Komple anlatırız. Bir yerden indiririz, okuruz falan. Ne bileyim.
Arka planda şeyler, resimler.
Ne diyeceğim, burada pilot kabini olması lazımdı. İleride herhalde.
Biz geçen bölüm gemiye mi gittik? Niye gittik? Bir şeye gittik ama.
Evet, gemiye gittik.
Tabii ben gitmedim.
Kanka zaten e, adamlar da şey diyor ya oyunun yapımcıları. Biz diyor e, hikayeye odaklanmadık diyor. Adamlar zaten bitmeden hayatta kalma serüveni yaşamak istiyorlar diyor. O yüzden yani adamlar hikayeyi bitirmekte acele bile etmemişler yani. İyi ki de acele etmemişler. Yani acele etmeden bu çıktıysa ellerinden, acele etseler nasıl sıçarlardı kim bilir.
Yani.
Hayal bile edemiyorum yani, öyle söyleyeyim.
Kola lazım ya. Kabine geldik bu arada.
Aynen. Mağara değil de kanka yerli kamplarından birine saldırmamız lazım.
Gidelim, şu karşıda var. Bir de şu ileridekine gidelim, sonra mağaraya gidelim o diğer bölümde.
Olur olur.
Stick arıyorum da stick yok lan.
Balina sandım başta ya.
O uçak kabininden alınacak bir şey var mı?
Var. Flare silahı var. Flare gun.
Oo.
Aslında biraz önce ne oldu biliyor musunuz? Her şeye E'ye bastım. Şey, taşı gösterdi elinde, fotoğrafı gösterdi.
Ah ölmüş. Oğlum gözüm gözü oyulmuş lan bunun. Ha şey girmiş. Bir de ben pilotu da almak istiyorum.
Kardeş pilotu alıp ne yapacaksın?
Canlandıracağım, uçağı uçurtacağım falan.
Güzel fikirmiş.
Gerçi kendimiz de uçururuz onu yapana kadar.
Abi benim animasyonlar o kadar boktan ki böyle suyu dört kare şeklinde görüyorum ya. Ne yapıyorsun Zorbik?
Sahilden çıkıyor herhalde. <laughs> Bir kuşu öldüremedik abi, aferin bize. Ya yerden bozuk para çıkarmaya çalışıyorum da buradan çıkmıyor ya. Sahilden çıkıyor.
Kaplumbağa öldürek mi?
Yok yok gel. Ya şey C dört yapalım.
O bağlı kardeş ölmüyor.
C dört yapalım diye şey yapacaktım da.
Öldü. <laughs>
Bu sahilden çıkmıyor nedense. Çıkar mısın arkadaş?
Yine kafası bana kaldı. Tut.
Gerçek sahile gitmemiz lazım Samet abi. Aha tavşan.
Ben kaplumbağa avlıyorum kanka.
Abi ne yapıyorsunuz orada?
Ben kendimden geçtim. Kaplumbağa avlıyorum ben. Zor Bey sen neredesin lan?
Eski mekanımızdayım.
Nasıl eski mekanımızdasın?
Sezon bir.
Ya kardeş niye o kadar ilerledin ya? Biz, biz daha burada kaplumbağa kesiyoruz, adam gitmiş.
Evet, siz orada oyalanıyorsunuz.
Valiz vardı, klotalaydı.
Oh bunu. Oha bunu görün. Bunu görmeniz lazım. Bak işte bunlar mutasyonlar yapmış.
Kafama geldi birader.
Bak, bak gördün mü? Samet abi ona bakmayacağım, buna bakacağım. Görmüyor musun?
Çokanat buldum.
Hadi gidelim.
Allah öldüm galiba.
Hadi gidelim karakola merkeze.
Su var mıydı ya burada?
<laughs> Var, içebiliriz gel. Hatta balık avlayalım gelmişken.
Aa, güzel fikir. Nasıl avlıyorduk?
Eline stick al. Normal stick. Sonra böyle ama su kenarından kafasına göm.
Ben de suyun içerisi gözükmüyor ki kanka ya.
Ben gömdüm valla.
Grafikler o kadar kötü ayarda ki.
Oo kocaman balık.
İki tane balık aldım.
Kocaman balık. Görüyor musunuz elinde?
Dur Samet abi için şu şeyi aldım.
Samet abi görüyor musun balığı? Samet abi spear'da bak. Samet abi görüyor musun?
Abi benimki de çok kötü de grafikler ama ben görebiliyorum.
Samet abi görebiliyor musun?
Neyi?
Balığı çubuğun önündeki.
Hayır.
Nasıl göremiyorum yani?
Boş çubuk.
Arkadaşa vurdum, sorry.
Kuş.
Ben hiçbir bok göremiyorum abi. Ben öyle boş boş şey yapıp duruyorum ya.
Hadi gidelim. Bitti zaten, balıkları aldık.
Ben daha almadım, bir dakika ya.
Gidek gidek gel. Ha klot. Klot. Samet abi ne yapıyorsun? Hala balık mı avlamaya çalışıyorsun?
Yo.
Ben avladım dört beş tane.
Etraftaki bunların diktiği heykelleri falan kırıyorum.
Ben...
Cidden o totemleri kırmak ya da kendimiz totem yapmak ne işe yarıyor?
Ya alan belirliyormuşsun ama şöyle bir şey var. Totem yaptıkça ilk seferlerde korkutuyorsun ilk gelen örgütü ama yani şeyleri, ama ikincisinde daha güçlü geliyorlar. Anladın mı?
He, okey.
Yani burası benim alanım diyormuşsun zaten. O yerliler de o yüzden öyle yapmış.
Canım istiyor her gece.
Kanka bir şey soracağım şimdi.
Tabii ki lakta.
Mutasyonlu yerliler mi daha güçlü, normalleri mi?
Mutasyonlular galiba. Ama mutasyonsuzlar şey işte masum yani.
Yani demek istiyorsun ki biz masum insanları öldürüyoruz, öyle mi?
Evet.
Ne yapıyor?
Kertenkele.
Yani abi
Kek de yemiyor lan artık kertenkele.
neydi? Bir şey dünyası deniyor ya, neydi o? Ölme kalma dünyası mıydı? Neydi?
Etme bulma dünyası olabilir mi?
Aynen olabilir. Bu arada ben alev lok yaptım.
İyi, tebrik ederim. Bizi artık kampa götürsen de e, loot alsak kanka, ne diyeceksin? Nasıl nasıl olur?
Götürüyorum.
İstemsizce bir şey yemişim, haberim yok. Neyse ölmedim.
Neredesiniz ki? Siz doğru gidiyorsunuz işte. Unutmamışsın. Onun tepesi şey.
Ayıpsın. Buraları hatırlıyorum ya.
Ama ben
Ben şimdi burayı bir emeyim.
bize de bırak.
İnşallah.
Aa burası şey değil mi ya? Bir dakika.
Bizim Rüstem abilerin mekanı. Aa, kırmızı boya buldum. Buna vurunca kırmızı oluyordu.
Bir tane bölümde Samet abinin ölüp buradan atlayarak sizin oraya geldiği şey değil mi?
Aynen.
Yapmışımdır.
Aa, Egemen kırmızı, Samet abi kırmızı olmuşsun.
He.
Bak ben de oldum.
Nasıl oldun?
Orada boya var.
E, boyaya lömçük diye bandım mızrağı.
Aynen. Ben de kırmızı oldum.
Taşlarla bir şey yapabiliyoruz mu ya?
Hayır. Ama taş paketi nasıl yapılıyordu? Onu dur bakayım bakalım. B'den de herhalde değil mi? Heh. En sona git. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz?
Flare
Niye atıyorsunuz durduk yere? Berry ball, berry box, ee, skin, steel armor, health, marigold falan filan.
kork diye.
Bunlar ne ya abi? Çok değişik şeyler gelmiş ha. Bu çantayı nasıl yapıyorduk? Taş çantasını. Bear skin ve rope diyor. Bear skin'im yok. Hadi gidelim. Samet abi gitmiş bile. Oh.
Nasıl yapıyorduk bunu ya?
Boğazım kurudu oğlum, su arıyorum, ne yapayım ya.
Neyi nasıl yakıyorsun?
Şu şeyi...
Mızrak mı? Onu yakamazsın.
Ha.
Attığında patlıyor.
He, okey.
Kalika lakla ko. Geçen şeyi izledim abi.
Eman kek kek kako.
Cennet Mahallesi'ni mi?
<laughs> Aynen. Yok müziği dinledim sadece.
Ben de geçen Hızlı ve Öfkeli'nin Tokyo Drift'ini falan izledim. Duygulandım lan, özlemişim.
Abi şey onun bir tane işte o Tokyo Drift müziği var ya hani.
Evet.
Tın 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 yapıyor yani böyle. Tın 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 böyle arabalar falan böyle şey yapıyor.
Biliyorum, tamam, evet.
Hani bizim ülkede Şahinler drift yapıyor ya o müzikle.
Evet. Ama işte hiç uymuyor konsepte.
Ahmet abi sustu gitti ya. Neyse işte.
Ben loot'a daldım oğlum, ben ölücüyüm şu an.
Neyse işte o müziğin altına ya- yazı yazdım. Şey dedim. Bizim ülkedekiler de bu müzikle Tofaş şey yapar dedim. Tofaşçılar bir doluştu. Anam! Keşke yazmaz olaydım.
Sen kime diyorsun lan adamı?
<laughs> Aynen.
Abi Tofaşçılar doluştuysa sıkıntı ya. Tofaşçılar doluştuysa
Paramız ona yetiyor tamam mı? Al bize Ferrari daha iyisini yapak falan.
Yok öyle bir şey yazmıyordu ya.
Hadi be gene mi?
Genelde Tofaş falan gibi böyle. Yani Tofaş yani. Bir şey diyeceğim, benim sodalarım niye görünmüyor?
on kişi aynı yere doluşup birbirimize mızrak sokmaya ne zaman zon vereceğiz peki? Zon vereceğiz.
Ya bir şey diyeceğim, kolalar kayboldu. Burada bir sürü kola var.
Kanka bende bir yedi tane var ya. Bir yedi tane çıkarmayı başarmışım.
Burada da var. Ya.
on kalan var. on bir. on iki. Ağacın orada da bir sürü kola var.
Hani.
Ondan fazla almıyordu la benim bildiğim.
He, alıp yere atıyormuşum.
Birden C dörtleri aldınız mı?
<laughs> Yoo.
Niye almıyorsunuz? Yok mu bereket içindesin?
Nerede bilmiyorum ki. Evet. Savaşmayın, sevişin.
Ya abi nasıl bozuk para çıkartacağım? Bozuk para çık. Çık. Bozuk para çık. Çık. Ya bir sessizliğe büründünüz he.
Abi dinamitlerin fazlasını da alamıyorum artık ya.
Sinir bozucu. Alo.
Ha ne diyorsun? Kanka
Samet abi sana yaptığım espriyi hatırlıyor musun?
biliyorum. Otomatik klavye mağduruydu değil mi o amca? Otomatik düzeltme mağduru.
Dinamiti nasıl yakıyoruz peki?
L'ye basıldı.
La ben bu kertenkeleyi artık baş...
Yanıyorum.
Söveceğim ya.
Bu kertenkeleyi senin için öldüreceğim.
Patlamadı lan.
Patlamamış hala.
Nasıl? <laughs> Güzel değil miydi?
Kanka Spear'la bir süre vurduktan sonra şey mi oluyor lan bu Spear'ın e, kırılıyor mu ucundaki kemikler falan?
Hayır.
Allah Allah.
Abi yanında dinamit patlattım, ne diyorsun ya?
Ne ara yaptım bunu bilmiyorum ama.
Hadi gidelim.
Bence de gidelim abi, ben fullüm yani. Bütün e, medkit'im, şeyim falan her şeyim full, medisinim.
Gelin. Şuraya bir işaret atalım. Bu mağara güzel değil. Ben sizi farklı mağaraya götüreceğim.
Lan oğlum sen niye benim dibime dinamit atıyorsun lan?
<laughs> Şuraya yok ya, ben şeyi öldürdüm.
Sıkıntılı.
Şuraya at.
Dinamit bol geldi de.
Hele kanka Zor Bey bir gidiyorum böyle bir elim ayağım titriyor falan. Zemin titriyor. Bak çocuk üstüme gelir ölürüm ölürüm bitersin sen.
Hadi gidelim.
Eve atayım mı?
Gidiyorum. Ben gidiyorum. Hadi ay.
Bize, bizim eve atma da ne yapıyorsan yap yani. Biz o ev için çok çalıştık, çabaladık.
Tamam işte çalıştığım payı patlatacağım.
O ne lan? Biraz fazla dakika oldu herhalde abi. yirmi dokuz olmuş.
Aa, o zaman ufaktan bölümü sonlandıralım.
Bir lavaboya gidip geliyorum.
Aynen. Mağaraya, mağarada devam edelim.
Aynen.
Hatta istiyorsan mağaranın oraya gidelim, hemen şurası. Orada şey yapalım.
Tamam.
Zaten çok uzun sürüyor biliyorum.
Mağaraya biz bir girdiydik Berhayalarla dört bölüm sürdüydü. Hayırlısı bakalım.
Allah!
Oo yerdeler.
Yerliler var baba orada.
Gel gel, şurası şurası mağara. Mağaranın orada kaydı şeydesin. Gel gel.
Kaydı şey diyeyim kanka mağaranın orada.
Beyler bir şey diyeyim mi?
Heh.
Hakkınızı helal edin.
Ne yapıyorsun?
Ölme.
Yerlere dinamit attım.
He. Ha burası. Tam burada edebilirsin. Ahmet abi.
Burası mı diyor?
Evet. Şu ilerisi hemen.
Ben adamlara dinamit attım, iplemediler. İnsan kovalar bir şey yapar.
<laughs> Ya sorunun mu var? Niye kovalama?
Zaten bize dalmazlar ya Zor Bey'le bana. Biz kırmızıyız ya.
E ben de kırmızıyım, ondan da anlattılar o zaman.
Aynen. Ee, babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.